Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün 5 Şubat 2022 günlerden cumartesi, hava açık ve güneşli. Hava sıcaklığı 6 santigrat derece. Gece boyunca da ortalama 4 santigrat derece olması bekleniyor. Hafif rüzgarlı bir gün. Dün kısa bir video çekmiştim. İzleyenlere ve izlemeyenlere teşekkür ederim. Önemli bir farkındalık oluşsun istemiştim. Hangi işi yapıyorsanız yapın, severek yapmanız gerekiyor. Severek ve isteyerek yaptıktan sonra Rabbim sonuç, muvaffakiyet nasip ediyor. Kıymetli izleyicilerim, ne iş yapacaksanız yapın ama bir iş planınız olması gerekiyor. Yapılacak iş benim aklımda, kafamda, ben biliyorum. Sizin bilmenize gerek yok. O iş benim işim. O işi ben planladım. Hayır kıymetli izleyicilerim. Siz ne kadar planlarsanız planlayın, kafanızdaki işlerde mutlaka bir eksik veya bir hatalı giden bir yer bulunabilir. Dolayısıyla kafanızdaki iş planını mutlaka yazıya dökmeniz gerekiyor. Bir iş akış şeması oluşturmanız gerekiyor. Hangi mevsimde ne iş yapacağım, hangi aylarda ne işler yapacağım, daha sonra hafta ve günler, hatta hangi gün kaç saat şu işe zaman ayıracağım. Bunların hesabını yapmanız gerekiyor. Bütün işlerimizi saat, dakika, ay, gün, mevsim olarak planladıktan sonra bakıyoruz. Eğer yaptığımız işlerde ters giden bir durum varsa zaten bu akış şeması içerisinde, zaman planlaması içerisinde hatalı yerler mutlaka gözümüze çarpacaktır ve bunları da düzeltme şansımız, imkanımız olur. Yapmış olduğumuz bu iş planına göre ihtiyaç duyduğumuz malzeme ve işçilikleri günlük geçer fiyattan hesaplamamız gerekiyor. Satın aldığımız veya alacak olduğumuz ürünlerin malzemelerini de bugünkü parakende fiyatından hesaplamamız gerekiyor. Yetiştirdiğimiz ürünleri de satacak olduğumuz aşamada ise toplam fiyatından fiyatlandırıp onu da yazmamız gerekiyor. Daha sonra bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Bu karşılaştırmada bizim hesabımız karlı mı zararlı mı olduğu ortaya çıkacak.
Hesaplamış olduğumuz bu maliyet veyahut da gelir tablosuna bakıyoruz. Bunları konvertibil paralardan birine çevirmemiz gerekiyor. Yani bugün enflasyondan paramızı arındırabilmemiz için, karlı mı olup olmayacağını belirleyebilmemiz için bir maliyet hesabı ve bu maliyet hesabında da uluslararası geçerli bir paradan bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Nasıl? Bu dolar olabilir, euro, avro olabilir, Japon yeni olabilir. Siz bunlardan hangisini uygun görüyorsanız bunu kendiniz referans noktası olarak almanız gerekiyor. İşe başlama aşamasında yapacak olduğunuz masrafları döviz cinsinden çevirmeniz ve tahmini üretim miktarına göre de ortalama üretim miktarına göre de gelirinizin toptan satışını yine döviz cinsinden karşılaştırmanız gerekiyor. Eğer alışlarınızı toptan fiyattan, satışlarınızı da perakende fiyattan yapabilirseniz karınızı maksimize etmiş olacaksınız. Ne iş yaparsanız yapın, elinizdeki parayla üretim aşamasında gerekli duyacak olduğunuz malzemeleri hemen satın almayın. İhtiyaç duydukça malzemeleri satın alın. Çünkü paranın zaman değerini kullanmış olacaksınız. O zaman işte bu ürünün fiyatı şu anda A lira, o zaman A artı 2 lira olacak. Ya bırakın olsun. O zaman gelecek mi? Siz o zamanı yaşayacak mısınız? Niçin bazı malzemeleri alıp gereksiz yere depo ediyorsunuz? Bir de depolama maliyeti gelecek üzerine. Onun için sadece üretim zamanında ihtiyaç duyduğunuzda hangi malzemeye ihtiyaç duyuyorsanız bir hafta 10 gün önceden temin etmenizde fayda var. Aylar öncesinden almanın hiçbir anlamı yok. Yıllar önce İzmir Menderes'te bir üretici bu şekilde işte affedersiniz salatalık hıyar tohumlarını viyollere ekmiş. Sonra ilaççının oraya gezmeye gitmiş. İşte külleme için şu, mildiyo için bu, şu, şu, şu derken 5-6 tane ilaç almış. Bunların için aldım. Ya diyor birkaç ay sonra nasıl olsa ihtiyacım olacak. Ya dedim birkaç ay sonraya yaşayacak mısın? Bitkilerini yaşayacak mı? Nereden biliyorsun? Ya ben aldım, kullanırım. Evet, baharın şiddetli bir sağanak yağmur oldu ve seranın etrafında drenaj kanalları olmadığı için serasına su girdi, yağmur suyu. Dolayısıyla toprak suyu çeker diye düşünmüş. Kilden dolayı da Bulunduğu yerde seranın iç alanı orta yerlerde killi toprak olduğu için aşırı suyu çekmedi ve asfeksi kök boğulması sonucunda bütün salatalıkları, hıyarları öldü. Elindeki ilaçları da ilaççıya geri götürüp veremedi. Başka arkadaşlarına verdi. Ve işin garip tarafı o ilaççı o almış olduğu ilaçlara da %10 her ay faiz uyguluyordu. Üretim aşamasında her ay yaklaşık olarak harcanacak üretim yatırım parasını nereden temin edeceksiniz? Ve ne kadarı hazırda var? Bunu bilin ve kendinizi ona göre hazırlayın. Bu üretim aşamasında ailenizin ve kendinizin aylık ne kadar paraya ihtiyacınız var? Çünkü bitkileriniz gelişip satıncaya kadar, ürün verinceye kadar sizin de bazı paralara geçinmek için paraya ihtiyacınız var. Bunu nereden temin edeceksiniz? Yeterli sermaye birikiminiz yoksa bunu kimden, hangi arkadaşınızdan, tanıdığınızdan, ahbabınızdan borç alacaksınız. Mümkünse borçlarınızı döviz cinsinden alın. Çünkü daha sonra karşı tarafa parasını iade ettiğinizde sizin almış olduğunuz paranın değeri o gün A lirayken bugün A artı 3 liraya tekabül ediyor. Dolayısıyla arada bir fark oluyor. Karşı tarafı mağdur etmeyelim. Bir diğer önemli konu da beklenmeyen bir gider oldu. Bunu nereden karşılayacaksınız? Nasıl karşılayacaksınız? Finans kaynağınız var mı? Finans kaynaklarınız neler? Bunları takip etmeniz gerekiyor. Üretim ve yatırım aşamasında gereksiz harcamaları kısın. Yani bir şey yatırıyorsunuz, bunu yaparsam güzel olur. Ya güzel olacak da benim veya bitkimin veya arazimin buna ihtiyacı var mı? İlla bunu kullanmak zorunda mıyım? Yoksa bunun yerine alternatif olarak neler kullanabilirim? Bunun alternatifini nereden temin ederim? Alternatifi temin etmek, alternatif üretimler yapmak deyince aklıma bir şey geldi. Sizlerle onu da paylaşmadan geçemeyeceğim. Yıllar önce köyümüzden sevdiğim bir abim dedi ki bizim oğlan askerden geldi. Ev vermek istiyoruz. Önünde işi yok. Bunu bir iş bulsak da bunu yerleştirsek. Maden olur, orası olur, burası olur. Soma'da senin tanıdıkların vardır. Var dedim.
Peki dedim, Manisa'ya, Soma'ya bunu götürelim. Bir madene yerleştirelim. Mesaileriyle birlikte 900 lira maaş alır. Oo, iyi para dedi. Dedim senin kaç çocuk var? Bir oğlan bir kız. Kaç dönüm arazi var? 60 dönüm arazi var. Kız da gelin oldu. Oğlanı ev vereceksin şimdi. Öyle mi? Öyle. Kaç tane inek var? 3-5 tane var işte, sağılır. Peki dedim, şimdi seninle bir hesap yapıyoruz. Oğlan 900 lira maaş aldı. Ev kiraları 500 lira. Elektrik, su, yakıta da 200 lira gitti. Kaldı 200 lira. Bu 200 lirayla yesin mi, içsin mi, kılık kıyafet mi alsın, hanımının ihtiyaçlarını mı karşılasın, araba mı alsın, yoksa bayramda, seyranda, köyde, düğünde bir nişan oldu veya hastalık sahirlik var, sizi ziyarete mi gelsin, nasıl yapsın dedim. Mesela ben senin yerine olsam dedim, bu 3 inekten veya 3-5 diyorsun ya, 5, 6, 7 var, yani sağılır 5 tane varmış. Tamam dedim, bu 5 taneden 2 tanesinin her yıl dişi düve yaptığını düşünelim. Dişi yavru yaptığını. Erkekleri satarsın. Onlar yem ve diğer masraflarını karşılar. Dişileri bırakırsın. Her sene 2 tane dişi yapsa 10 senede 20-30 tane dişi ineğiniz olur. 50 dönüm araziden bunlara yemlik malzeme eker biçer misiniz? Yapıyoruz zaten. Dedim geri kalan 10 dönümde de sadece domates ekseniz, bu domatesi satsa bile dedim, bu asgari ücretten elde ettiği elinde kalandan daha fazla para kalır kendisine. Yaklaşık 10 yıl sonra yine aynı abimizle karşılaştık. Nasılsın abi, ne var ne yok? İyi dedi, oğlan çiftliğe gidiyorum. Ne yaptınız? Dedi ya köyün şu karşısındaki araziye dedi. Bir tane büyük çiftlik yaptık. Yaklaşık 50 tane hayvan var. 25-30 tane sağmal var şu anda. Oğlan da orada onlarla ilgileniyor. İşte oradan da bir arazi aldı. İşte bilmem kaç bin liraya o zaman için. Yani eğer o madende çalışmış olsaydı belki hani bu madencinin kaderi denen o göçük altında kalanlardan birinin olma ihtimali de vardı. Onu da geçtik. O hayvanları, 30 tane sağmal ineği emekli oluncaya kadar para biriktirseydi alamazdı. Bırak çiftlik yapmayı. Yani üretim yaparsanız her halükarda kazanırsınız. Yalnız hesabınızı bileceksiniz. Her şeyi yazacaksınız.
Eğer ben onlara yazmayıp önlerine kağıt kalem koyup şu kadar bu, bu kadar bu diye hepsinin analizini yapmasaydım oğlu belki de az önce söylediğim gibi o madendeki göçük altında kalan insanlardan biri olacaktı. Eğer bugün evinizde, köyünüzde başınızı sokacak iki odanız varsa, bir odanız bir mutfağınız varsa, biraz araziniz varsa ben bu arazide ne yapabilirim, karlı ne üretebilirim diye düşünün ve ona göre hareket edin. Bugün ahududularla ilgili veya bitkisel üretimle ilgili sizlerle pek bir şey paylaşmadım. Şimdi ahududularla ilgili birkaç şey paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Ahududular ülkemizde 1000 metre ve yukarı rakımlarda doğal yayılım gösteriyor. Bu niçin? Çünkü ahududuların yıllık soğuklama ihtiyacı 800 saat ve üzeri, bu çeşide göre değişiyor. Yani artı 7 santigrat derecenin altında yıllık olarak 33 günden fazla soğuklama ihtiyacı gösteriyor. Dünya ortalaması kilogram olarak dekara verimi 850 kilogram civarında. Türkiye ortalaması ise 830. En düşük verim dekara Muğla'da, en yüksek verim de İzmir ve Yalova'da. Ortalama verim Bursa'da, en yüksek arazi varlığı da Bursa'da. Ülkemizde ticari olarak ahududunun başlıca yetiştirildiği yerler Bursa, Kahramanmaraş, İzmir, Yalova, Giresun, Hakkari, Muğla ve Denizli. Bunun haricinde Düzce ve diğer illerimizde de yetiştiricilik başlamış. Ancak ticari üretimde henüz literatürlere yani kayıtlara geçmiş bir üretim miktarı belirtilmiyor. Ha, bu bilgiler bugün için böyle. Ancak birkaç yıl sonra ne olur bilemiyoruz. Ha, ben olsam böyle bir şey yapar mıydım? Tabii ki yaparım. Yani geçtiğimiz günlerde ben mümkün olduğu kadar fiyat paylaşmıyorum. Ancak yorumları takip ediyorsanız bir izleyicimiz paylaştı. Geçtiğimiz yıl toptan fiyatı 30 TL. Dekara 1500 kilogram ürün aldığınızda hesabını yapabilirsiniz. 30 TL'den ne kadar, kaç para rakam yapıyor. Ancak dikkat etmeniz gereken şey, ahududular bir sonraki yıl ürün veriyor. Yani o kışın artı 7 santigrat derecenin altında 33 günden fazla, yani toplam 800 saatten fazla bir soğuklama ihtiyacı gösteriyor. Ve bu çubukların üzerinde geçtiğimiz yıl diktiğimiz ve çıkan bu çubukların üzerinde bu sene ürün hasat edeceğiz. Yani geçen yıl biz bunlara sadece emek, zaman ve para harcadık. Ancak ürünlerini bu sene alacağız ve gelir elde edeceğiz. Tabii ki de biz bunu parakendeye sattığımız için ne oluyor? 30 lira değil de daha fazla gelir elde ediyoruz. Sizler de üretmiş olduğunuz ürünleri parakendede satarsanız pastanelere, otellere ve değişik yerlerle irtibata geçtiğinizde daha yüksek gelirler elde edebilirsiniz. İzmir ve Yalova'da entensif tarım yapıldığı için bu illerimizde verim miktarı diğerlerine göre daha yüksek. İzmir ve Yalova artı 7 santigrat derecenin altında 800 saati nasıl dolduruyor? İzmir için Manisa Sipil Dağı'na yağan kar ve Bozdağ'a yağan kar dolayısıyla geceleri don yapıyor, kırağı yapıyor. Yani artı 7 derecenin altına çok fazla düşüyor. Bir de denizden dolayı nispi nem oranı yüksek olduğu için hissedilen soğuk daha düşük oluyor. Daha bitkiler için yarayışlı. Özellikle ahududular için. Tabi bazı bitkiler bu soğuktan donup zarar görüyor. Ayrı mesele. Ahududular eksi 20-25 santigrat dereceye kadar dayanıyorlar. Yalova için geçerli olan ise Uludağ'a kar yağması ve oranın soğuğu 7 santigrat derecenin altında 800 saati toplamasına yardımcı oluyor. Böylece bitkilerden ürün hasat elde edilmiş oluyor. Muğla'da verimin düşük olmasının nedeni bir, üretim yeni başlamış olabilir. İki, soğuklama ihtiyacını yeterince karşılamadığı için 2 yılda bir soğuklama ihtiyacını karşılıyorsa zaten 2 yıllık dallarda değil 1 yaşında, yani ikinci yılda ürün verdiği için verim onun için düşük olabilir. Bunun uzmanlarca veya o bölgedeki ilgililerce araştırılması gerekiyor. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Sizin bulunduğunuz bölgede doğal ahududu yetişiyor mu? Yetişiyorsa 3-5 dönüm araziniz bile olsa yalnız başınıza değil, komşularınızla birlikte ahududu yetiştirip hatta kooperatif kurup daha da ileriye 5-10 yıl sonra soğuk hava deposuna kadar işi vardırıp haftada 3 kez, yani birer gün arayla toplamış olduğunuz ahududuları direkt satış viyollerine 150 gramlık, 200 gramlık, 400 gramlık viyollere toplayarak yurt içi ve yurt dışı toptancılara veya son tüketicilere pazarlayabilirsiniz. Ve getirisi oldukça iyi bir bitki. Yani bugün üretici para kazanmıyor ise bunun nedenini kendinde araştırması gerekiyor. Eğer köyde başınızı sokacak bir oda bir mutfak eviniz varsa, 5-10 dönüm araziniz varsa haydi gelin köyümüze geri dönelim ve oradan bulunduğunuz bölge ve iklime uygun bitkiler yetiştirelim. Her nerede ve hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Hoşça kalın.